Bu davayı zaman aşımına uğratmak için kendisine göre her türlü şerefsizliği yapan ahlaksız bir pezevenk, ahlaksız bir şerefsiz. Onun anasını, avradını, karısını, kızını
Evet.
2 ay sonra emekli oluyoruz bu çocuğu.
Lütfen Rasim Bey lütfen hakarete yer vermeyelim.
Öpeceğim.
Görüşlerinizi söyleyin lütfen.
Ama öpeceğim dedim, sikeceğim demedim bak.
Hayır lütfen, ben hattan almak zorundayım. Özür diliyorum, kusura bakmayın, hattan alıyoruz arkadaşlar.
Tamam canım kardeşim, hadi sevgiler sunuyorum.
Lütfen. Hayır hayır hayır, hakaret yok, hakaret yok lütfen.
Bir tarihi dava daha zaman aşımına uğradı. Bugüne kadar 3 kez bozulan ve 26 yıl süren DİSK Genel Başkanlarından Kemal Türkler suikasti davası zaman aşımından düştü. Türkler'in ailesi davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımaya hazırlanıyor. Bu konuyla ilgili olarak şu an telefon attığımızda Kemal Türkler'in avukatı Rasim Öz var. Merak ettiklerimizi kendisine soracağız. Sayın Öz, öncelikle hoş geldiniz diyelim. Bu tarihi bir davaydı ve zaman aşımına uğradı.
Hoş bulduk canım.
Daha önce de...
Zaman aşımı diye bir şey yok. O şerefsizlik, ahlaksızlık yapıyorlar. İnsanlık suçlarında zaman aşımı işlemez canım kızım. Ahlaksızlık yaptı. O davayı 30 yıl geciktiren şerefsiz Ali Asker Kazak bir iki ay sonra emekli oluyor. Ben de onun anasını, avradını, kızını öpeceğim 2 ay sonra.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Tırlarını tazminat dava.
Evet, şimdi sıradaki haberimizle devam edelim. Canlı yayında bu tür olaylarla karşılaşabiliriz.